Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları üçgende açılar test 3 ile devam ediyoruz. 3 tane üçgen vermiş bize. Merkezdeki tam açıdan devam edeceğiz. Burası 180 eksi A1 eksi A2'dir. Burası 180 eksi A5 eksi A6'dır. 180'den çıkartıyorum bunları. Burası da 180 eksi A3 eksi A4'tür. Hepsinin toplamı 360'tır. 540 var orada. Artı 145 var. Artı alfa var. Bir de eksi parantezini alırsam A1'den A6'ya kadar toplam var. Onların hepsinin toplamı 360 olacak. 360 ile 540'ı çıkartalım. Şurada 180 kalsın. 325 artı alfa eksi A1'den A6'ya kadar toplam 380 olduğu için eşittir 0. Alfa eksi 55 eşittir 0. Alfa eşittir 55 olmalı. Cevabımız Edirne. Devam ediyoruz ikinci soruyla. İki tane eş karton var arkadaşlar. Bunları üst üste koymuş. Paralellik oluşmuş burada. 72 derece var. Şimdi ben buraya B açısı dersem, şuraya C açısı dersem, uzun kenardan şurası C açısı, şurası da B açısı olacaktır. O zaman şurada D noktası şurası B olduğu için B noktası şurası B, paralellikten yöndeş açıdan şuraya B gelir. İki tane o B oluşur orada. Birazcık yaklaşalım. Burası 72. Ben bunu tamamlarsam böyle. Demek ki 2B artı 72 eşittir 180'den. 2B eşittir 108. B eşittir 54 derece olacaktır. Bize neyi soruyor bakalım? En küçük açısını soruyor. Burası 54 ise, şurası 54 ise burası da 36 olacaktır. Cevabım Denizli. Devam ediyorum 3. soruyla. Şekil 1'de iki kapıdan sol kapı diyor. AD etrafında saat yönünde 20 derece. Diğeri ters yönde 30 derece döndürülerek şekil 2'deki görüntü oluşuyor diyor. Alfa nedir diyor. Şimdi bu kapı açılmadan önce ile açıldıktan sonraki haller birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgendir bunlar. Hatta biraz yaklaşalım oraya. Şimdi burası 20 derece ise burası 80-80 olması lazım. Burası 30 derece ise 180'den çıkartırsam ben bunu 150 75 75 olacaktır burası. Alfa artı 155 eşittir 180 olması için alfanın 25 derece olması lazım. Gördüğünüz gibi. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruyla devam edeceğiz. Evet. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki görselde Ali'nin okuduğu kitabın açık hali verilmiştir diyor. Ali ayracının dikdörtgen biçimdeki sol sayfası üzerinde şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde açılar birbirine eşit oluyor diyor. Açı ortay var orada. 16 derece var. X'i istiyor. Şimdi arkadaşlar şurada birazcık bir yaklaşalım. Burada önce bir şu ayracın kitabın bir kenara uzunluğuna eşit olduğunu göstermemiz gerekiyor. Ben buna A, A dersem şurası 90 derece olsun. Şurasına da B diyeyim. Bakın iç tersten burası ne olacaktır? Şurası B olacaktır. Burası da yine iç tersten yani Z kuralından şurası da A gelecektir. Şimdi burada bakın taban açılar A. Taban açı A. Demek ki bu şu pembe olan ayraç kitabın yan tarafındaki kenara uzunluğuna eşit. Şimdi dönelim şu tarafa.
O uzunluk oraya eşitse eğer buraya da eşittir. O zaman burası 16 ise şuraya 90'dan, yani köşe 90 derece olacağından dolayı burası 74 derecedir. Burası 74 derecedir. 74 74 daha 148 yapar. Artı x eşittir 180 olması lazım. O zaman x eşittir 180 olması için 32 olması gerekiyor. Evet, x orası x değilmiş. X dediğimiz yer şurası. Şurası 32 bulduk biz arkadaşlar. X değil. Yani üçgenin iç açısı 32'yi bulduk. 90'dan 32'yi çıkartırsam eğer 58 derecede benim istediğim cevap olacaktır. Evet. 32, 58. Evet, doğru. Evet arkadaşlar, 58 derece diğer cevabım. Dördüncü soruyu bitirdik. Beşinci soruya geçiyoruz. Ebrar diyor, Ebrar Sare diyor, bir kağıdın üzerine şekil 1'deki gibi farklı renkte aynı uzunlukta 3 tane doğru parçası. Aynı uzunluk dediği için bunlar birbirine eşittir. Hemen yazalım. Şunlar şöyle birbirlerine eşit. Sonra devam ediyoruz. O zaman kırmızıyı mı istiyor bizden? Kırmızı boyalı açı diyor. Evet, ben buraya A dersem B dersem taban açılar birbirine eşit olacaktır ikizkenardan dolayı. Burası da B olacaktır. Burası da 40 derece. Demek ki 2A artı 2B artı 80 eşittir 180 olduğuna göre A artı B eşittir buradan 50 olacak. Zaten bana A artı B'yi soruyor. Cevabım Denizli olacaktır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar katlama sorularında katlamadan önceki halle katladıktan sonraki hali aynı üçgende görmeniz, aynı şekilde görmeniz sizin faydanıza olacaktır. O yüzden ben buraya katlanmadan önceki halini çiziyorum. Burada bir paralellik varmış. C üssü D ile. Evet, şununla şu birbirine paralel. 53 derece var. Alfa kaç derecedir diyor. Alfa neresi? Evet, orası. Şimdi katlamada üst üste gelen açılar birbirine eşittir dedik. Yani şurasına ben mesela beta açısı dersem şurası da beta açısı olacaktır. Bu beta açısı paralellikten dolayı Z kuralından şuraya taşıyabileceğimdir ben. Şuraya, sadece şuraya. Şu kırmızıyla boyadığım yere. Sonra bakalım. Şurada da açı ortay var. Şuraya teta dersem şurası da teta olacaktır. Evet, teta ile beta'nın toplamı 53. İki tane iç açının toplamı dış açıya eşit kuralından dolayı. Şimdi üçgenin iç açılarından alfa artı 2 beta artı 2 teta eşittir 180'den alfa artı 2 tane beta artı teta eşittir 180. Beta ile teta 53'tü. Alfa artı 106 eşittir 180. 106'yı karşıya atarsam alfa eşittir 74 derece yapacaktır benim cevabım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde açı ölçer var. 0, 2, 200'e kadar ölçeklendirilmiş hatalı bir açı ölçerle yapılmış ölçme işlemi şekildeki gibidir diyor. ACB açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, 200'e kadar ölçtüyse o zaman şurası 50 120 arasında, şurası 70 olacaktır. Fark etmez, 200'e kadar olsun. Sonra diyelim ki burası 60. Burası da 60. 60 60 topladığımda 120 yapar. Bunun tamamı 200 olarak gösteriyor bana. O zaman burası 80 olacaktır. ACB'yi soruyor bize. 50, 70, 80 daha 150, 180'e 30 derece kalacaktır.
Evet, 8. soruyla devam ediyoruz. ABC ve DEF üçgenleri aşağıdaki gibi üst üste konulmuştur diyor. DEF üçgeni E noktası etrafında saat yönünde 20 derece döndüreceğiz. Şu tarafta 20 derece döndüreceğiz. Üçgeni elde ediliyor. Döndürelim. Diyelim ki şurası olsun. Şunu da şöyle döndürelim, böyle gelsin. Bunu da böyle döndürelim, böyle gelsin. Evet, şöyle döndürdük. Burası F üssü, burası D üssü oldu. Burası E noktası hala devam ediyor. 20 derece ise burası da 20 derece. Ben buraya mesela A açısı dersem şurası da A açısı olacak. Şuraya B dersem evet bu şekilde olabilir. Şimdi AC, şu AC D üssü F üssüne paralelse aynı şekilde BCD EF üssüne paralel. O zaman şu C açısının ölçüsü şuraya gelecek. Aynısı olacaktır. Yani burada burası paralel. İki tane paralel, şöyle paralel var. Aynı şekilde şöyle paralel var. O zaman buradaki açı buradaki açıya eşit olur. Burası 60 dereceydi önceden. Şimdi de 60 derece olacaktır. Burası da 60 derece. Sonra A açısı paralellikten buraya gelir. A açısı olarak. B artı 20 de şu boyadığım yerde. Burası da B artı 20 olacaktır. Hatta şöyle birazcık yaklaşalım. Sonra devam ediyorum. Bu 130'dan burası 50 olacaktır. Sonra arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şurada rengi değiştirelim. Şu üçgenin içerisine 50, 60, 110 yapar. Şuradaki üçgene bakıyorum. Şuradaki üçgen 50, 60 daha 110 yapar. Şurası 70 derece. Bu 70 derecenin paralelliği şunun tamamıdır. Şöyledir. Yöndeş açılardan. O yüzden biz o 70'i kullanarak 70 eşittir B artı 40'tır. B buradan 30 derece çıkacaktır. Şurası 30. Bize ne soruyor? Bakalım bize ne soruyormuş? D üssü EF'yi soruyor. D üssü E bir de F'yi soruyor. Şurayı B'yi soruyor yani bize. 30 dereceyi soruyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, testimiz burada bitmiştir. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.